Dakikalık oyunla tatmin oldum diyorum bak.
Tabii.
Beşiktaş bunu 90 dakika yapıyor.
Yani Galatasaray yarın Kayseri'de puan kaybetse çok ciddi bir kaosa düşer.
90 dakikanın en az 50-60 dakikası yapıyor.
Bu kadar basit bir maç. Beşiktaş Fenerbahçe'yi yenilse de kaosa düşmez. Beşiktaş Fenerbahçe yenilse de kaosa düşmez. Panikler mi? Elbette biraz panikler. 5 puan fark 3'e düşer. Rakibine moral vermiş olur vesaire eğer Gençler Birliği yenerse. Ama yine de Beşiktaş'ın kırılganlığı Fenerbahçe kadar ya da Galatasaray kadar kırılganlık oranı Beşiktaş'ın çok daha düşük.
Bu sezon özelinde zaten öyle ama Fenerbahçe'nin zaten birkaç sezondur yaşadığı, ligde yaşadığı durum nedeniyle en az toleransı olan takımında ben şu anda Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum o konuda.
Ya Fenerbahçe bak Fenerbahçe'yi hani sivil toplum kuruluşu deyince insanlar da bunu da başka bir yere çekiyor. Şöyle futbol kulüpleri arasında camiası en güçlü olan takım Fenerbahçe'dir. Ama Fenerbahçe'nin tarihte bu gücü bir araya topladığını çok az gördüm. Çok az gördüm. Asgari dörde bölünür yani. Bir iktidar vardır. Bir direkt muhalefeti vardır her dönemde. Yan muhalefeti vardır. İktidara yan gözle böyle destek olan eski grupçular falan filan var. Fenerbahçe hep böyle 4'e, 5'e, 6'ya ilk fırsatta da mitoz bölünmeyle çoğalır bir duruma gelebilecek kadar. Bu da biraz büyüklükten kaynaklanıyor. Yani dinamikleri çok ateşli diyelim. Dinamikleri çok ateşli. Beşiktaş'ta veya Galatasaray'da Beşiktaş'ta biraz o açıdan Fener'e benzer ama Beşiktaş'ta sağduyu sesi daha erken çıkabiliyor. Hemen birileri çıkıp ya yapmayın etmeyin işte bunu böyle yapmayalım falan filan diye bir derleme toplama olabiliyor. Galatasaray'da da bu yapılabiliyor. Fenerbahçe'de o derleyecek toplayacak olanlar bile ya dur bakalım bir izleyelim hani ne olacak diye bekliyorlar. Fenerbahçe o yüzden hani demin de söylediğimiz gibi Fenerbahçe'de yani en son konuşacağın şey bence kadronun piyasada duyulmasıdır eğer duyuluyorsa. Fenerbahçe'de hiçbir şey gizli kalmaz ki. Fenerbahçe'de başkan yöneticiye bir şey söylediğinde ertesi gün gazetede manşet görüyor. Sonra ertesi gün toplantıda kavga çıkıyor. Diyor ki işte bunu kim söyledi, kim söyledi. Niye? Bu camianın dinamiklerinin çok fazla kulübü yaşamasından, kulübü fazla sahiplenmesinden olan bir şey.
Şimdi Osman Bey'in de sorusuyla devam edelim. Bir yandan haftanın diğer maçlarını da merak ediyor izleyicilerimiz. Trabzonspor'da Erzurum deplasmanında tam da bu hak yeme konusunda bahsettin sen Trabzonspor'dan. Şimdi birkaç puan kaybıyla biraz uzaklaştı zirveden Trabzonspor. Toparlar mı Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçıyla?
Şimdi şampiyonluk iddiası yok bence Trabzonspor. Matematiksel olarak da bence yok denecek kadar az. Yani hiç maç kaybetmeyecek.
Gibi bir durum. Öyle. Yani Trabzonspor'un şampiyon olduğu bir lig 86'nın bile altına düşer bence.
Trabzonspor sadece Avrupa Kupası'na odaklanmalı.
Ben Trabzonspor ilk dörtte kendine yer bulacak, ilk üçte yer bulacak. Orada bulabildiği en üst yeri bulmaya çalışacak. Bir yandan da bence bu daha önemli. Çünkü teknik direktör Abdullah Avcı, Abdullah Avcı'nın Avrupa Kupası'nı çok önemsediğini hiç görmedik bugüne kadar. Daha önce. Beşiktaş'ta da önemsemedi. Trabzonspor şunu yapmalı. Hocasının kafasına gelecek yılın kadrosu vardır, iskeleti vardır. Yani işte orada Nwakaeme vardır, Abdülkadir Ömür vardır, Ahmet vardır, Mehmet vardır.
İstediği oyuncular da vardır.
Tabii. O oyun düzenini oturtmaya çalışmalı bence kalan haftalarda. Yarışmayı bırakmadan bir yandan yarışırken, bir yandan yarışırken, bir yandan da gelecek seneki oyun ezberini şimdiden oluşturmaya çalışmalı ki uyum sorunu yeni transferler bile gelir gelmez adapte olsunlar. Trabzonspor'da bence böyle bir misyon olmalı teknik kadroda. Abdullah Hoca'da da o misyon vardır, o vizyon da vardır, misyon da vardır. Dolayısıyla kafasında bir iskeleti koruyarak, kaleciden itibaren koruyarak, eksikleri de kafasına doldurarak seneye buraya şunu alacağım, daha da iyi bir oyuncu gelecek, bunu gelecek.
Hı hı.
O oyunu şimdiden oturtmaya çalışmalıdır diye düşünüyorum. Bu ligdeki gidişat kadar önemli ama ligdeki yarışı bırakamazsın. Burası Trabzonspor. Burada iki mağlubiyet üstü aldı mı kimse gözünün yaşına bakmaz. Burada da kazanarak gitmek zorundasın. En azından iyi mücadele edip iyi oynayarak, kaybetsen bile iyi oynayarak kaybetmelisin yani. Öyle de bir zorluğu var işin.
Ozan Zeybek bir notlara baktı herhalde.
Ben şeye baktım. Erzurumspor 4 haftadan beri kazanamıyor. 1 puan almış sadece.
Hı hı.
Ne yapıyorduk bundan 2 hafta önceye kadar? Bak 4 haftadan beri kazanamıyordum. Biz hala 2 hafta önceye kadar bile ne diyorduk? Erzurumspor bir direnç yakaladı, bir çıkış yakaladı diyordum. O da bir düşüşe geçti aslında. Yani Erzurumspor'un da ligde kalabilmek için puan alması mutlak şart burada. 5. hafta puansız, galibiyetsiz, yani 4 maçta 1 puan almış. Bu haftada Trabzonspor'a yenilirse Erzurumspor için de çok kötü günler başlıyor yani.
Alt tarafta zaten
Bir hafta sonra şeyle oynuyor. Antalyaspor'la oynuyor. Antalya'da.
alt tarafta Kayseri ve Ankaragücü'nün canlanması biraz şeyi değiştirdi, manzarayı değiştirdi.
Evet. Hı-hı.
Denizli Gençler Birliği, Erzurumspor, hatta Malatyaspor, ben bakmadım şimdi hangisi nerede ama bu saydığım takımların gidişatı gidiş değil yani. Onların gidişi gidiş değil ve baraj 40 puanın bile altında kalabilir yani.
Yalnız bugün sosyal medyaya da baktım. Televizyon programlarındaki yorumculara da baktım. Herkes Trabzonspor'un Erzurum'da, yani herkes demeyeyim, %50'nin üzerinde bir bölüm Trabzonspor'un puan kaybedeceğini söylüyorlar. Yani tahmin ediyorlar.
Puan kaybedeceğim. Ben izlemedim ama ben Trabzonspor'un puan kaybedeceğini düşünmüyorum.
Puan kaybedeceğini. Ben de Trabzonspor'u o yüzden buna değindim. Ben de Trabzonspor'u Erzurumspor maçında favori olarak görüyorum.
Peki bir de Uğurcan'ı konuşalım isterseniz. Milli ara da yaklaşıyor. Şimdi milli takımın kalesini kim koruyacak? O da merak konusu. Çünkü hem Altay hem Uğurcan çok formda. Bir yandan da Uğurcan Çakır'ın bir menajer değişikliği olmuştu kısa süre önce. Talipleri de arttı. Şimdi bir izleyicimiz de yazmış ki çok değerli oyuncularını satıyor Trabzonspor, o yüzden başarı gelmiyor demiş. Böyle bir yorumda bulunmuş. Ama gerçekten oyuncu fabrikası gibi bir hale geldi Trabzonspor. Uğurcan Çakır'ı ileride nerede görürüz? Ozan Zeybek, senle başlayayım.
Ben yani denk geldikçe böyle soruldukça konuşuyoruz. Kaleci olarak herhalde kalecilerin yılının olduğu bir sezon geçiriyoruz. Türk kalecileri yani sana 5-6 tane direkt yani Avrupa'nın birçok kulübünde oynayabilecek kalecilerden bahsedebilirim. Bu da bizi tabii hem sevindiriyor, gururlandırıyor da diyeyim burada. Uğurcan Avrupa'nın her türlü takımında oynar. Ve şu var, Trabzonspor'a da eğer böyle bir teklifler gelirse beklentileri yani 15 milyon, 20 milyon istiyordur da 15-16 veriyorlardı. Ben verilmesinden yanayım. Neden verilmesinden yanayım? Şu geçmiş periyotlara baktığımızda Trabzonspor son 10 yıl içinde yani böyle yıldız birkaç tane kaleciyle oynadı hep. Yenilerini alabilir. Yenilerini çıkarabilir. Zaten Uğurcan'ın arkasında bir kaleci var, Erce.
Evet.
O da gelecek vaat eden bir kaleci olarak çıkmıştı piyasaya. Şu anda Uğurcan'ın performansından dolayı forma şansı bulamıyor. Ben milli takım bazında Mert mi bizim milli takımımızın kalecisi görünüyor? Ben bu sefer işin değişeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Uğurcan'ımız var, Altay'ımız var. Üçüncü ismi de sen söyle Turgay abi. Ben milli Ersin işte onun için sen söyle dedim.
Ersin var.
Evet, süremizin sonuna geldik bu arada.
Ya şimdi
Bir cümle alayım Turgay Demir, veda edeceğiz.
Uğurcan hepsinden farklı. Eğer Muslera'yı milli takımın kalesine koyamıyorsan Uğurcan'ı koyacaksın.
Güzel cevap. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Kalite olarak Altay'la ayırt etmiyorum ama onu da söyleyeyim burada.
Tecrübe farkı var ama.
Evet, ikisi de bir de çok başarılı.
Yakında milli takım aday kadrosu açıklanacak. Keşke Merih de olsaydı. Sakatlandı. Bu yani biz dedik ya prova maçları Avrupa Şampiyonası için Merih'i de bir orada denememiz gerekiyordu yani.
Hı hı.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Son sayfanın bu gecede sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. İyi geceler, mutlu hafta sonları.